Kahraman Koca Seyit, tarih bağrında duran, sırtlayıp mermileri, zırhlı gemiyi vuran, Mecidiye Tabya'da şans, şanlı bir destan kuran, Çanakkale Geçilmez yazdı benim Mehmed'im. Anafarta cephede çarpıştı ercesine, Mücahide Hatice namıyla dercesine, tarihin sayfasına şanla girercesine, Çanakkale Geçilmez yazdı benim Mehmed'im. Nezahat Onbaşı'ysa cesaretten beslendi. Alay kızıl alaydı, kahramanca seslendi. Babası Halit Bey'den yiğitlik heveslendi. Çanakkale Geçilmez yazdı benim Mehmed'im. Gövde cebinde nabzı, vatanı için attı. Rabbim hilalin uğrunda ne güneşlerin battı. Al kanlara bulaşarak toprağa gir pak yattı. Çanakkale Geçilmez yazdı benim Mehmed'im. Yurduma tapu oldu kalan mezar taşıyla. Tokat'ın on beşlisi daha gençse yaşıyla. Şekersiz üzüm hoşaf, buğday çorba aşıyla. Çanakkale Geçilmez yazdı benim Mehmed'im. elli yedinci alay çarpıştı son demine. Grup ederken güneş kanla yazdı zemine. Alkışladı bulutlar gözyaşının nemine. Çanakkale Geçilmez yazdı benim Mehmed'im. Conkbayırı cephede, Kemal'im kalktı şaha. Taarruzu emretti bakmadı ahu vaha. iki yüz elli bin gelmez bu destan daha. Çanakkale Geçilmez yazdı benim Mehmed'im. Şüheda nazarında açar cennet bostanı. Üzerine giydiği al kan desen fistanı. Sayfasına tarihin nakşediyor destanı. Çanakkale Geçilmez yazdı benim Mehmed'im. Bir destan Çanakkale, cennetlerden seslenir. Yahya çavuşlarıyla şanlı mazi beslenir. Yiğitlik tablosuna nesiller heveslenir. Çanakkale Geçilmez yazdı benim Mehmed'im. Çanakkale Geçilmez yazdı.